Hemen altmış yetmiş kilo dereceye giren altmış kilo Yusuf Enyücel, Nadir Ercan, Gökhan Günaydın, Selam.
Evet. Özkan Yılmaz birinci, Serdar Çavuşoğlu ikinci olmuştur. Ağamızın pehlivanı Özkan Yılmaz.
Sefa Petrol Yönetim Kurulu Başkanımız.
Başkanım, başkanım madalyası.
Evet, baş pehlivanımız iki bin yirmi iki yılı güreş ağamızı adına yarışan Özkan Yılmaz'a büyük bir alkış rica ediyorum. Teşekkürler. Yiğit pehlivanların tamamını alkışlıyoruz arkadaşlar. Evet, baş pehlivanlarımız.
Evet. Efendim, aslı nesli bu doğumuzun hayatını, şampiyonluk.
Başkanımız Sayın İlker Demirtaş Başkanımız adına güreşiyor. Hüseyin Şener, Samsun. Evet davulcular, baş pehlivanlarımız huzur peşrefinde davulcular.
Milletvekilimiz Sayın Çiğdem Karaaslan Hanımefendi'ye, Samsun Milletvekilimiz Sayın Avukat Ersan Aksu.
Madalya var hocam.
Görüyorsunuz, tarihi günlerden birisini yaşıyoruz Kavak'ta.
Evet.
Burası merhum Yaşar Doğu'nun memleketi Kavak. Dünya ve olimpiyat şampiyonu. Ee, tabii rahmetli Yaşar Doğu'yu bir kez daha bu vesileyle rahmetle anıyorum. Çok güzel bir program oluyor. Katılım fevkalade güzel. Havanın sıcak olmasına rağmen. Bugün burada beş yüz tane güreşçi kardeşimiz güreş yaptı. Şimdi finallere geldik. Efendim, seyircilerimiz çok coşkuyla takip ediyorlar programları.
Davullar devam edin. Peşrev var.
Akşam da yine konser konserimiz olacak. Dört tane sanatçımız sahne alacaklar. Vatandaşlarımızı bir vesileyle bir araya getirmenin derdi içerisindeyiz biz.
Evet, madalya töreni için hocam madalyaları klasman listesini alalım.
Çünkü bizim gurbette çok fazla hemşerimiz var. Takip ediyorlar Kavak'ı ve Kavak'ta yapılan programları. Dolayısıyla buraları dolduruyorlar.
Ahmet Baysal hocam.
Ben e, Cenab-ı Hak birlik beraberlik içerisinde nice nice güzel günleri, programları bizlere nasip etsin diyorum. Uzaktan ve yakından gelen tüm saygıdeğer hemşerilerimize de bir kez daha buradan gönülden teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel e, katılım olduğunu görüyorum. Gerek Sayın Valimiz, gerek milletvekillerimiz, gerek il başkanlarımız, siyasi parti mensuplarımız, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, S T K'larımız, KADEF ve birçok daha ismini sayamadığım birçok kuruluş, Burada standlarını açtılar. Şenlik havasında güzel bir gün geçiriyoruz.
Sayın Valim, bu da halk heykelimizden size hediyemiz olsun isteriz. Emeğiniz.
Gelişti bayağı bu yani.
Kayboldu her gün biraz daha dertleniyor. Hasretin için kemiriyor bak. Dinle beni, sana sesleniyor. Kalbim biliyorsa neden saklıyor? Bu kaçıncı feryat, sabrım kalmadı. Başka bir yol var mı? Başka bir yol var mı? Sevmenin başka türlü şekli var mı? Ama değil, senin hasretin varken bu Mi ağladı, hep ben mi yandım, ben de gülemedim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın, hep ben mi yandım, ben de gülemedim yalan dünyada.